Evet arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün SPK bülteninden yeni halka arz onaylanan Kocaer Çelik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi'nden bahsedeceğiz. Bu halka arzı katılıp katılmayacağımı ve detaylarını sizinle şimdi açıklayacağım arkadaşlar. Öncelikle halka arzları, işleme başlayan halka arzları, özellikle derinliğini, aracı kurum dağılımını gibi bilgileri takip etmek istiyorsanız yorumlar kısmına sabitlediğim linkten Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olmayı, videomuza beğeni atmayı ve yorum yapmayı lütfen unutmayalım arkadaşlar. Baktığımız zaman şirketimizin ismi Kocaer Çelik Sanayi ve Ticaret Anonim Şirketi. Mevcut sermayesi 212 milyon, yeni sermayesi 233 milyon 500 bin. Bedelliyle arkadaşlar 21 milyon 500 bin lot. Mevcut pay satışı 25 milyon 250 bin lot. Ek pay satışı 9 milyon 350 bin lot halka arz edilecek. Satış fiyatı ise 27,5 TL olacak. Baktığımız zaman gayet büyük bir halka arz arkadaşlar. Büyük bir halka arz olduğunu zaten anlayabilirsiniz. Mevcut ortaklardan Hakan Kocaer'in sahip olduğu 25 milyon 250 bin TL nominal değerli paylar halka arz edilecek. Fazla talep gelmesi halinde yine Hakan Kocaer'in sahip olduğu 9 milyon 350 bin TL nominal değerli paylar halka arz edilecek. Bedelliyle de zaten 21 milyon 500 bin lot. Toplamda arkadaşlar 56 milyon 100 bin lot halka arz edilecek. Gayet çok bir lot. Satış fiyatına da baktığımız zaman satış fiyatı da fazla. Toplamda 1 milyar 542 milyon 750 bin TL'lik bir halka arz büyüklüğü arkadaşlar. Yani şöyle düşünün. Pardus halka arz oluyor arkadaşlar. Pardus'un 10 katı büyüklüğünde bir şirket. Yani çok büyük bir halka arz büyüklüğü var. Şimdi fiyatı 27,5 TL ama bunu pahalı mı ucuz mu şu anda karar veremeyiz arkadaşlar. Buna ne zaman karar verebiliriz? Onaylı nizamname videosunda şirketi inceleriz. O zaman söyleyebiliriz. Çünkü hani 27,5 TL olması önemli değil. Yani bazı arkadaşlar diyebilir 27,5 TL pahalı diyebilir. Lotu 56 milyon arkadaşlar. Fiyatı 27,5. Lotu mesela 112 milyon olsaydı fiyatı 14 TL olsaydı o zaman bu ucuz mu olacaktı? Veya lotu 200 milyon olsaydı fiyatı 7 TL olsaydı ucuz mu olacaktı? Olmayacaktı. Bu ikisi aynı şeydir arkadaşlar. Hani bu ikisi farklı diyen zaten bu işi bilmiyordur dediğim gibi. Önemli olan fiyatı değil arkadaşlar. Fiyatı finansalına baktığımız zaman ucuz mu pahalı mı onu finansal verisine baktığımız zaman anlayabiliriz. Hani fiyatı 27,5 TL ucuz mu pahalı mı şu anda hani o önemli değil. Belki olması gereken 50 TL'dir. Bu 27,5 TL'dir. Yani buna hani öyle bir şey olmaz zaten. Hani dediğim gibi bunu şu anda anlamamız mümkün değil. Detaylı incelemesine zaten ucuz mu pahalı mı söyleriz. Çoğu arkadaşımız yazabilir. Hocam halka arza katılacak mısınız, katılmayacak mısınız? Şimdi bu taslak nizamnamesinde oransal dağıtım arkadaşlar. Zaten eşit dağıtım olması güzel olmazdı. Eşit dağıtım olsa katılmazdım. Ama oransal olduğu için belki katılabilirim. Yüksek miktarda talep edersek güzel bir lot düşeceğini düşünmekteyim. Belki %50'lik bir dağıtım olabilir.
Mesela 70-80 bin TL talep girerseniz bir 30-35 bin TL'lik bir lot düşebilir diye düşünüyorum. Hani bir tavan yapsa 30 bin TL'lik paydan 3 bin TL kazanırsın. Bu da güzel bir oran diyebiliriz arkadaşlar. Ama dediğim gibi 30 bin TL eksi 10 yaparsa 3000 TL kaybedersin tabii. Bu tavan yapar mı yapmaz mı? Bunu finansal verisine baktığımız zaman anlayacağız. Bunu şöyle yaparız arkadaşlar. Temel analizi güzelse, finansal verisi güzelse katılabiliriz. Yani bir tavan belki görebilir diye düşünmekteyim. Ama şirket kötü bir şirketse zaten risk almayız, katılmayız diye düşünmekteyim. Şu anda detaylı bilgileri çok veremeyeceğim arkadaşlar size. Yeni videolarda zaten bunlardan bahsedeceğiz. Takipte kalmayı unutmayın. Telegram kanalımıza katılmayı unutmayın. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Kanala abone olmanız da benim için çok önemli diyelim ve videomuzu bitirelim.